Ve hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta oto yıkamadan kaçış oynuyoruz. Roblox'ta parkur haritası oynuyoruz arkadaşlar. Bu videoya tam tamına dördüncü kez girişim. Her şeyde bir şey bozuluyor arkadaşlar. Video Bandicam'la alakalı bir sıkıntı var. Videoyu çekiyorum çekiyorum. Video kaydedilmiyor. Bu videoya dördüncü kez girişim. İnşallah bu olacak. Bakalım. Hayırlısıyla hemen videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi hemen öldük. Bu videoda da pek konuşmak istemiyorum zaten, arkada kısık sesle fon müziği çalacak. Arkadaşlar bu videoya tam tamına sizlerden yirmi like bekliyorum. Hemen yirmi like geldiği anda yeni video gelecektir arkadaşlar. Hemen yirmi like attığınız an hemen yeni videoyu atacağım. Arkadaşlar ben sizin için o kadar emek harcıyorum, o kadar videoları çekiyorum. O kadar video çekiyorum. Bu videonun montajı var, kurgusu var, editi var. Hepsini yapıyorum arkadaşlar. Siz ise gelip videoya bir like atmıyorsunuz. Videolar on like, on bir like, on iki like'da kalıyor. Yani en fazla on beş like. Yani hiç yirmi like'a çıkamıyoruz. Bunun sebebi neden anlamıyorum. seksen dokuz aboneyiz. Abonemizde hala artış bile yok. Abonemiz daha çok fazla artmazsa ben daha böyle video çekmeyi düşünmüyorum pek. Çünkü o kadar uğraşıyorum. En fazla ben bir video için günde üç saatim falan harcıyorum. Yani sizler için o kadar saatim falan harcıyorum. Siz ise gelip bir like atmıyorsunuz mesela. O kadar kaliteli videolar, kaliteli içerikler üretmek için kaç saatlerimi harcıyorum. Yeni montajları öğrenmeye çalışıyorum. Yani her videoda da yeni bir montaj öğreniyorum arkadaşlar. Yani o, o kadar emek harcıyoruz. Siz ise gelip bir tane like'ı hor görmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoyu yirmi like atarsanız çok çok mutlu olurum. Hemen çok konuşmadan devam ediyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu izleyen arkadaşlara söylüyorum. Tam tamına videoyu izleyip kanala abone olmayan yüz otuz tane arkadaşımız var. Bizim panellerimiz var. O panellerde gözüküyor arkadaşlar. Tam tamına yüz otuz tane arkadaşımız videomuzu, benim videomu izliyor. Videolarımı izliyor. Kanalıma falan geziyor kanalımda. Bütün videolarıma falan bakıyor. Ama bu yüz otuz arkadaşımız kanalımıza abone olmuyor. Bakın arkadaşlar, kanalımıza abone olarak izleyin. Tek yapmanız şey abone ol butonuna basıp yanındaki zil işaretini de açmak. Zil işaretini açarsanız benim bütün atacağım videoların hepsinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yani sadece o zil, zil işaretini açmanız yeterli. Ee, <laughs> Öldük. Sadece kanala abone ol butonuna basıyorsunuz. Orada zil işaretine gelip basıyorsunuz. Oradan bildirimlerin tümünü seçerseniz benim attığım bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve ilk yorum atan her arkadaşlarımıza kalp atıyorum. O yüzden bildirimleri açın. Sadece ilk yorum atan arkadaşlarımıza kalp atacağız bu saatten sonra. Hemen şöyle hızlıca devam edelim. Hemen şöyle hızlı bir şekilde şuralara geçelim. Hep aynı öldüğümüz yerde ölüyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videonun başında da görmüşsünüzdür. Yeni intromuz nasıl olmuş? Onu da beğendiniz mi? Güzel olmuş mu? Yoksa değiştirelim, başka yapalım mı? Onu da bir arkadaşım yaptı sağ olsun. Güzel olmuş, ellerine sağlık. Güzel olmuş mu? Buradan ona bir şey yapın. Ona bir bakın arkadaşlar. Videonun başına sardırarak videoyu oradan güzel olmuş mu olmamış mı yorumlara yazmanız yeterli. Bu arada arkadaşlar Roblox'ta başka parkur haritaları ya da Roblox'un içinde başka oyunlar oynamamı istiyorsanız aşağıdan yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Ne oynasam, hangi oyunları oynasam ya da Roblox dışında başka bir oyun mu oynasam, hangisini istiyorsanız onu yorumlara yazmanız yeterli arkadaşlar. İstediğiniz Roblox oyunu varsa onu da oynarım, sıkıntı değil. Benim amacım burada sizi bir saniye bile güldürebiliyorsam ne mutlu bana. Hemen şurada hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Hemen şuradan hızlı bir şekilde geçiyorum. Şurayı hemen hızlı şekilde geçmem lazım. Şöyle hızlı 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 hemen geçelim. Şuradan hızlı bir şekilde şurayı hemen geçelim. Şuradan arkadaşlar hemen videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradan hızlı bir şekilde geçelim. Bir aksaklık yüzünden video duraklatıldı. Bunun sebebi video çekme programından sıkıntılar çıkıyor galiba. Değiştireceğim galiba video çekme programını. Yani siz de bir video çekme programı önerebilirsiniz bana yorumlarda. Video çekme programı ben Bandicam'la çekiyorum videolarımı. Aslında iyi oluyor ama bu kullanışlı program, güzel program da donmalar falan oluyor. Tam bilmiyorum ya da başka bir program önerebilir misiniz arkadaşlar? Neyse hemen şöyle şuradan hızlı bir şekilde geçelim. Evet arkadaşlar, U S kapıt yani kaçtık. Oto yıkamadan kaçmış bulunmaktayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoya da yirmi like gelirse hemen yeni video anında gelecek. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.